Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere bilgisayar saati nasıl otomatik olarak ayarlanır bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmanız gereken şey öncelikle bilgisayarın arama kısmına ya da Windows tuşuna bastığınızda açılan kısma ayarlar yazmak. Ayarları yazdıktan sonrasında bakın burada zaman ve dil diye bir kısım var ekranın tam ortasında. Buna girmeniz gerekiyor. Buna girdikten sonrasında bakın burada saati otomatik olarak ayarla özelliği karşımıza çıkıyor. Bunu kapalıysa açmanız veyahut da yanlış çalışıyorsa olabilir öyle şeyler. Açık ise kapatıp açmanız önemli. Burada hangi saat diliminde bulunduğunuzu işaretlemeniz de saatinizin daha doğru sonuç vermesine yardımcı olacak. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.